Yıllardır biz bu şekilde gece gündüz bunu yaşıyoruz. Çocuğum okul hayatına devam edemiyor. Çok küçüklüğünde başladı. 7-8 yıldır öksürük krizleri var ama 4 yıldır bu şekilde diyebilirim size. 3 veya 4 net bu şekilde. Alerji dediler. 3 tane alerji doktoruna götürdüm. Maalesef alerjisi yok. Hayır, sadece deneme olarak ilaçlar veriyorlar. O ilaçlar ve kortizonlu ağır ilaçlar çocuğu daha da geriye götürüyor. Benim çocuğum çok zayıf bir çocuktu. Kilo aldı. Oyun oynayamıyor. Futbolu çok seviyor. Futbol oynayamıyor. Benim çocuğum bu şekilde çocukluğunu yaşayamıyor. Ortaokula başladığında ilk onların içindeydi. İlk 20'nin içindeydi ve şu an maalesef ki ders notları gitgide düşüyor. Buna rağmen yani yine kendisi mücadele ediyor. Bırakmıyor derslerini. Maalesef 3 tane alerji doktoruna götürdüm ben. Üçü de alerji olmadığını söyledi. En son gittim Hacettepe'den mezun bir alerji doktoru hiçbir alerji bu şekilde olmadığını söyledi bana. Göğüs hastalıklarına götürdüm. Çocuk göğsü çok zor buldum. Maalesef ülkemizde çocuk göğüs çok nadir. Onda da nefes borusunun yumuşak dokuda olduğu söylendi. Ben tıbbi olarak bilmiyorum ama yaprak yaprak bir bölüm varmış boğazda. Bir tık büyük olduğunu söyledi. Ben gerekiyorsa ameliyat edelim dedim. Ameliyatlık olmadığını söylendi. Kulak burun boğaz tarafından kurula girdi. Kulak burun boğaz tarafı temiz olduğu söylendi. Yani ben artık çaresiz kaldım. Büyük şehire yani Hacettepe ve de Marmara Hastanesi'ne gitmem gerektiğini söylüyorlar. Ki maalesef ben Hacettepe'den hani nereye götüreceğimi de bilmiyorum. Kime gideceğimi de bilmiyorum. O da var çünkü bütün doktorlara götürdüm ben. Yani tıkanıyorum. Şu an konuşmakta da tıkanıyorum. Gece gündüz bu şekildeyiz. Sadece bir doktor sağ olsun çok güzel ilgilendi. Vücudunda farklı bir cisim olabilir diye söylemişti. Yani bunun araştırılmasını istiyorum. Lütfen bir hastaneye yatış yapılmasını istiyorum. Sonuç o şekilde ilerleyebiliriz.
Böyle normal yaşamamı etkiliyor bu öksürük. Çoğu şeyimi etkiliyor. Derslerimde gerilememi, ondan sonra birçok aktivitemde geriletiyor. En sevdiğim oyun futbolu da falan da oynayamıyorum. Bu öksürük beni gece de uyutmuyor.
Bir çözüm de bulamıyorlar. Kortizonlu ilaçlar aldırdı bana kiloyu. Öyle öyle dışarıya çıkamaya kilo aldım bayağı fazla.